Son konumuza geldik. Virüsler. Virüsler e, özellikleri zorunlu hücre içi parazittirler. Neden zorunlu? Hücre içinde e, olmazsa cansız molekül gibi davranıyor. Herhangi bir zarar veremiyor. Hem canlı hem cansız e, kabul ediliyorlar. Hücre içinde ise eğer canlı özelliği gösterir, çok tehlikelidir. Hücre dışında ise eğer molekül gibi davranır ve herhangi bir zararı olmaz. Tek çeşit genomludur. Yani ya D N A taşırlar ya R N A taşırlar. Diğer canlıların hücreleri ise hem D N A hem R N A taşır. Antibiyotik e, biliyorsunuz sadece bakteri öldürüyordu. Dolayısıyla antibiyotikle siz bir virüsü öldüremezsiniz. E, sadece konağına girebilir. Dolayısıyla bunun şurasında bulunan enzim görevi gören protein e, eğer e, hücrenin reseptörüyle e, uyumlu ise o hücreye girebilir. E, yoksa e, her önüne gelen hücreye de gire, giremez. Öyle bir özelliği yok. Konağın e, bir konağın içine girdiği zaman darbe yapar. Orada e, oranın çekirdeğinde bulunan, eğer çekirdeği varsa D N A'sını etkisiz hale getirir ve hücreye emirler göndererek hücrenin organellerini, moleküllerini kendi menfaati doğrultusunda kullanır. Bunun için yapıyor? Aslında bunun amacı çoğalmak, kendini çoğaltmak, yani kendini kopyalamaya programlı bir e, yapıdır diyebiliriz. Yapısında ne var? Protein kılıf var, e, genom var. E, genom dediğimiz ya D N A ya R N A ve bir de tutunma enzimi var ki aslında bu bir protein, e, enzim görevi gören protein diyebiliriz. Dışta bir kılıf, içte bir tane genom, D N A ve D N A ya da R N A ve bir de e, proteini var ki uç kısmında enzim görevi görüyor. Konağın hücre zarına tutunup orayı delmesini sağlamış oluyor. E, canlı özellikleri çoğalması, hem canlı hem cansız demiştik. Genom taşımaları ve mutasyona uğramalı, uğramaları. Cansız özellikleri ise kristalleşmesi, hücre dışında molekül gibi davranması ve hücresel yapılarının olmaması, canlıların ortak özelliklerini göstermemesi, solunum yapmak gibi, ondan sonra ee, sindirim gibi, ondan sonra boşaltım gibi, üreme gibi böyle şeyler e, virüslerin yapacağı şeyler değil. Konağa etkilerine geldiğimiz zaman genelde, genellikle virüslerin yüzde doksan dokuzu lizis adı verilen bir etkide bulunur. Yani bir e, konağın, bir hücrenin içine girer, orada çoğalır ve o hücre patlamak zorunda kalır.
Transformasyon dediğimiz bir e, virüslerin çok nadir bazıları e, o e, konağın D N A'sına eklenir. Gider o konağın D N A'sına eklenir, e, oraya yapışır. Bu tip virüsler, buraya bir yıldız atalım. E, bu transformasyon virüsleri e, biyoteknolojide aynen plazmit gibi vektör olarak kullanılıyor, kullanıyor. Biz e, taşımak istediğimiz geni bu virüsün e, D N A'sına ya da genomuna ekliyoruz ve o, o, onunla taşıma yapmış oluyoruz. Bir de reprodüksiyon virüsleri var ki e, bu da e, kanser yapıyor. O konağın e, hücresinin e, sürekli bölünmesini sağlamış oluyor ve böylece kanser yapıyor. Ama buradan yola çıkarak e, tüm kanser çeşitlerinin virüs kaynaklı olduğunu söylemek çok cahilce bir şey olur. Virüs çeşitlerine baktığımız zaman konağına göre virüsler, hayvan virüsleri hayvanlarda hastalık yapıyor ya da hayvansal hücrelere giriyor diyelim. Bitki virüsleri bitkisel hücrelere giriyor ve e, bakteri virüsleri ise e, bakteri, bakteri virüsü, bakterinin içine giren virüs, bakteriyi çoğalıp patlatan virüs demektir. Bunun bir diğer adı bakteriyofajdır. E, bakteriyi yiyen virüs gibi düşünebilirsin. Ve di-, e, bazen de direkt faj <clears throat> kelimesi kullanılabiliyor. E, genomuna göre virüsler de D N A virüsleri, hayvansal virüsler D N A taşırlar. Bakteriyofaj D N A taşır. R N A virüsleri, bunlar da bitkisel virüslerdir. E, bazı hayvansal virüsler son zamanlarda bu, bu yüzyılımızda e, çeşitli hastalıklara sebep olan H I V virüsü, çocuk felci, hepatit, sarı humma, kızamık, kaba kulak, grip gibi virüsler. E, bunlar hayvansal virüs olmasına rağmen R N A taşıyan virüslerdir diyebiliriz. Bir virü, biz virüslerle nasıl mücadele edeceğiz? Ee, eğer virüsü bir canlıdan yok etmek istiyorsak yolumuz aşılama. Aşılama yoluyla o virüsü tabii daha önceden, e, öngörüde bulunup bu virüsün gelebileceğini tahmin edip <clears throat> o virüsün bazı yapılarını ya da direkt kendisini vücuda tanıtmış olmamız lazım. Önceden hazırlık yapmamız lazım. Ama cansızda bir cansız şeyi virüsten, e, sterilize edebilmek için buna sterilizasyon diyoruz. Mesela bu bir önlük olabilir, bir laboratuvar olabilir. Laboratuvarda kullanılan bir alet, edevat olabilir.
E, burada sterilizasyon işlemi yapıyoruz ki sterilizasyon işleminin beş altı tane farklı yöntemleri var. Virüslerin çoğalması nasıl oluyor? İlk aşama bir virüs ee, bir tane konak hücreye tutunuyor. Bu herhangi bir hücre olamaz. Bu virüsün ee, bu e, enzim görevi gören protein ile o hücrenin reseptörünün e, birbirini tanıması lazım. Birbirini mıknatıs gibi çekmesi lazım. Yoksa e, mesela bu bir, Allah göstermesin, kuduz virüsü ise e, bu bir sinir hücresi olması lazım. O konağın sinir hücresi olması gerekiyor. İlk aşama tutunma. Tutunduktan sonra ikinci aşama delme. Deliyor burada hücre zarını ve içeriye sadece genomunu gönderiyor. Protein kılıf dışarıda kalıyor. Yani protein kılıfa bir işaret koyulmuşsa e, o oluşan yeni virüslerde o işareti görmeyeceğiz. Çünkü o dışarıda kaldı bakın. Aman dikkat edelim buna. İçeriye girdikten sonra buna aktarma diyoruz. Daha sonra bu içerideki hemen darbe yapıyor ve içerideki malzemeleri kendine kullanmaya başlıyor. Bu genomunu kopyalıyor, çoğaltıyor genomunu. E, bu sırada hücrenin A T P'sini kullanıyor. Hücrenin e, burada e, nükleotitlerini kullanıyor. Hücrenin enzimlerini kullanıyor. Bakın her şeyini kullanıyor gördüğünüz gibi. Ve burada e, iki, beşinci aşamada e, kılıf sentezi yapıyor gördüğünüz gibi. E, kılıf sentezi sırasında da protein kılıf biliyorsunuz bu. E, bu protein kılıfta amino asit lazım. Hücrenin amino asitlerini kullanıyor. Ribozom lazım. Hücrenin ribozomlarını kullanıyor. Enerji lazım. Hücrenin enerjisini kullanıyor. Ve daha sonra montajlama yapıyor ve böylece kendini çoğaltıyor, çoğaltıyor, çoğaltıyor. bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin derken e, bu hücrenin alamayacağı kadar virüs oluyor ve patlıyor. Bu patlamasına da lizis diyoruz. Böylece e, yeni konakları bulmak üzere etrafa dağılıyorlar. Böylece çoğalıp gidiyorlar.